Yabadabadu. Oha, sesim oldu benim. Çok iyi lan. Yabadabadu. Merhaba ben Babi. Arkadaşlar sesim çok ilginç. Tipim de çok ilginç. Ne oldu ki bana? Ama ben bu sesle oyun çekemem. Birazcık öksürsem belki geçer. <coughs>
Ses, ses bir iki kontrol. Ha, sesim düzeldi arkadaşlar. Oğlum ya çok güzel bir oyuna girdim. Şu anda bir slime oldum. Ne yapacağım ki acaba? Bölümleri geçeceğiz. Hemen şuradan checkpoint'imizi alalım. Ah, checkpoint aldım. Buradan tırmanabiliyoruz mu? Oh, oğlum tırmanabiliyorum. Yukarıda da kalabiliyorum. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Oo, tipi de çok güzelmiş. Allah düştüm. Dur dur bir saniye aşağı düştüm arkadaşlar. Geri yukarı doğru çıkmam lazım. Oh, geri geri çıkalım. Tamamdır. Buradan devam edelim. Arkadaşlar şunlara bastığım zaman bir şey oluyor mu? Yok, bir şey olmuyor. Tamam, sorun yok arkadaşlar bunlarda. Şuradan da gidelim, checkpoint'imizi alalım. Oh, hemen üçüncü bölüme geldik valla. Aşağı doğru atlıyoruz. Şuradan da tırmanalım. Oğlum çok kolaymış lan buralar. Sol tarafta store falan var. Onlar ne ki acaba? Onları da alabiliriz. Bakayım bir hemen. Şurada color diyor. Mesela color alabiliyoruz mu? Anam Robux'lu olmasın. Ha, Robux'luymuş. Ama bir kere bastık arkadaşlar. Alalım mı? yüz yirmi dokuz Robux diyor. Şöyle rengarenk olmak istiyorum. Okey diyelim. Zaten ben yeşil rengi çok sevmemiştim. Aa bakayım bir. Aa buradan değiştirebiliyoruz herhalde. Tamam, kırmızı yapalım arkadaşlar. Kendi rengimizi seçelim. Şuradan select dediğimiz zaman kırmızı olacağız mı? Evet, kırmızı oldum. Şu anda birazcık pembemsi oldum ama olsun arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bir tek pelerinim eksik. Yo yo, kayıyorum, düşeceğim, düşeceğim. Oğlum biri tutsun lan beni. Oh, anam, ne, ne çarpıyorsun? Ayıp ya, insan bir slime slime'a yardım eder. Sen yeşilden çıkıyorsun, ben de kırmızıdan çıkacağım. Kusura bakma, orada çıkmayacağım. Hemen şurada, anam öldüm lan. Şu aşağıda bir iki üç yazıyor. Onlar ne ki acaba? Bire bastım bir şey olmadı. İkiye basayım bir arkadaşlar. Anam topçuk oldum. Abo yuvarlak oldum. Ha, arkadaşlar yuvarlak oldum. Öbürüne bastığım zaman kara oluyorum. Ha, bölümleri geçerken demek ki bunları kullanacağız. Vallahi şu anda çok tatlı olduk. Bu şekilde devam edebilirim. Şöyle zıpladığım zaman dönebiliyorum. Arkadaşlar bu oyun çok güzelmiş. Bu oyunu devam ettireceğiz ve sonuna kadar gideceğiz. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hatta bence şöyle yapalım arkadaşlar. Kaç bölüm var bilmiyorum ama her yirmi bölümde bir soru sorayım. Bildiğin soru obi yapalım. Bakalım soruları da bilebilecek misiniz? Ben buradan niye çıkamıyorum? Aa, öbürüne mi basmam lazım? Ha tamam. İkiye bastığım zaman çıkıyor arkadaşlar. Kara başka yerde kullanılacak herhalde. Topçuk da başka yerde kullanılacak. Sorun yok. Şöyle çıkalım. Atlayalım aşağıya. Çok şirin oldum ya. Çok tatlı oldu vallahi. Kedimi çok sevdim şu anda. Burada herhalde topçuk olmamız gerekiyor. Evet gösteriyor arkadaşlar. Şimdilik gösteriyor. Bir sonraki bölümlerde göstermeyecek. Şöyle yuvarlanarak gidelim. Allah'ım ben bir şeyler de yiyorum ama ne yediğimi de bilmiyorum arkadaşlar. Allah Allah oğlum. Dur lan bir saniye. Hoppa zıpladık. Hoppa. Nereye geldik? Öldüm lan. Durduk yere öldüm arkadaşlar. Şimdi kare olmamız lazımmış. Evet çünkü kareden mecbur geçeceğiz. Şuradan şöyle kare şekilde geçelim arkadaşlar. Oğlum ya ne kadar eğlenceli yapmışlar. Bir de geçtiğim yerlerde slime gibi bir şeyler yiyorum. Onlar da bir işe yarayacak herhalde. Şu anda yirmi tane topladım arkadaşlar. Onlara da sonra bakalım. Hop şuradan da atlayalım. Burası da kare olacak. Kareden şöyle geçelim arkadaşlar. Hemen nereye geldik? yedinci bölüme geldik. İyi hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Unutmayın her yirmi bölümden sonra bir tane soru soracağım. İlk başta kolaydan başlayacağız arkadaşlar. üç dört tane soracağım büyük ihtimal. Sonlara doğru zorlaşacak. Bakalım bilebilenler yorumlara yazsın. Bölümler zorlaştıkça sorular da zorlaşacak. Şöyle çıkalım. Çok güzel. Buradan da alalım arkadaşlar. sekizinci bölüme geldik. Şuradan da tırmanalım. Acaba karşımıza daha neler gelecek? Şurada dönen lazerler falan var. Onlara da gidelim hemen. Şöyle hop buradan da geçelim. Arkadaşlar buralar çok basit. Onun için sıkıntı yaratmadan hemen zıplaya zıplaya geçiyoruz gördüğünüz gibi. Ama ilerleyen bölümler büyük ihtimal zorlaşacak. Burası ne diyor? Topçuk olacağız diyor. Allah buradan aşağı mı gideceğiz? Yok artık. Hemen topçuk olalım. Geliyorum. Anam kaydırak yapmışlar. <laughs> Oğlum ya çok güzel. Arkadaşlar topçuktan geçtim. Wow, çekişler. Çekişlerde de geçelim hemen şöyle.
Burada ne varmış? Hoppa, onuncu bölüme geldik. Çok çabuk geldik arkadaşlar. Şimdi kare olalım, şu aşağıdan geçelim. Oh, burada da geçelim. Hızlı bir şekilde yirminci bölüme gelip soru sormak istiyorum. Şuradan da geçelim. Tamamdır. Şuradan aşağı inelim. Karşımıza bir şey çıkmasın. Sorun yok arkadaşlar. Hemen birinci, e, birinci değildi pardon. İkinci olması lazım. Oğlum topçuk olarak buradan nasıl çıkayım ben? Azıcık da slime yiyelim. Hop, şunu da alalım. Çok güzel arkadaşlar. Bu neymiş lan böyle? Zıplama yeri mi? Bakayım bir. Oğlum ne oluyor? Oğlum. Oğlum ne çabuk zıpladım geldim aşağıya. Çok güzelmiş. Aha, arkadaşlar değişik bir şey. on birinci bölüme geldik. Mükemmel oldu. Bana bunlarla gelin ya. Değişik şeylerle gelin. Şurada turn screen diyor arkadaşlar. Tamamdır. Hemen şöyle kare olalım. Hoppa şuradan da atlayalım. Tamamdır. Burada da topçuk olmam gerekiyor herhalde. Yo, direkt atlarım ben arkadaşlar. Ee, topçuk olmak gerekiyormuş. Tamam, sorun yok. Hemen şuradan topçuk olalım. Şöyle şuraya geçelim. Üst taraftan atlayabiliyoruz mu? Atlayamıyoruz. Buradan geçemiyoruz. Tamam, sorun yok. Hemen şöyle aşağıdan geçelim arkadaşlar. Burada da topçuk olalım. Ondan sonra zıplayarak geçelim. Şurada geliyoruz. Topçuk oluyoruz. Hop şuradan zıplayalım. Tamamdır. Tamam, kurallara uyduğumuz sürece ölmüyoruz herhalde. Şuradan da geçelim. Bir yer bal diyor. Tamam, yine topçuk olmak gerekiyor herhalde. Hoppa tamamdır arkadaşlar. on ikinci bölüme geldik. Mükemmel gidiyoruz valla. Şuradan acaba top olarak gidebiliyoruz mu arkadaşlar? Ben böyle gitmek istiyorum çünkü. Şuradan da geçelim. Atlayalım. Evet, tırmanmak için ne yapıyoruz? Hemen ikiye basıyoruz. Hoppa öğrendim. O ne lan? Abicim ne koydunuz oraya? Pırt mı o? Evet, mide bulandı ya. Tamam, görmemiş gibi davranacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hemen checkpoint'imizi alalım. Burada kare olmamız gerekiyor. Göz göre göre öldük. Adamlar kare oldu diyor. Tamam, kare olalım şöyle. Hoppa atlayalım. Bir de atlayalım arkadaşlar. Tamamdır. Burada da topçuk olacak doğal olarak. Hemen olalım. Aşağı doğru bayağı bir yüksekmiş arkadaşlar burası. Geldim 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 geldim. Mükemmel. Tamam, yavaşladık en azından. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Tabak koymuşlar. Tabaklardan aşağı düşmeden atlayalım. Hop şuradan da atlayalım. Oğlum atlayamadım bir saniye. Tamamdır. Sorun yok arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Ve on beşinci checkpoint'imizi aldık. Fantastik diyor. <laughs> Tamam, kare olalım burada da. Hemen kare olarak çıkalım. Tamamdır. Buradan da geçelim arkadaşlar. Şimdi beş tane bölüm daha geçtikten sonra sorumuz geliyor. Üst tarafından geçemiyoruz mu? Geçemiyoruz. Tamam, altından gidelim. Abo burada arkadaşlar da varmış. Bak onunla beraber gidiyoruz arkadaşlar. Beraber gidelim mi lan? Yavaş gitmemiz lazım ama, tamam mı? Şuradan topçuk olalım arkadaşlar. Bıçağa dikkat edelim. Bıçağımız geçsin. Bekle oğlum bekle. Beraber gidelim. Hoppa buradan da geçtik. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi hemen düzelelim. Şöyle yukarı doğru tırmanalım. Allah ne oldu lan? Şuraya mı atlayacağız? Üstüne atlayacağız herhalde. Hoppa atladım. Oğlum ya çok güzelmiş şu atlama yerleri. Lazercikleri değmeden hemen şuradan geçelim şöyle. Hop atlayalım. Burada tamam, topçuk olmamız lazım hemen. Şöyle. Arkadaşlar değmeyin sakın. Değirseniz yanarsınız. Hoppa tamamdır. Top olarak atladık arkadaşlar buradan. Şuradan nasıl geçelim? Şöyle kare mi olsaydım acaba? Tamam evet, kare olmam lazım arkadaşlar anladığım kadarıyla. Evet, kare olduğum zaman böyle yerleri daha kolay çıkabiliyoruz sanırım. Şuradan da atlayalım. Aa, on dokuzuncu bölüme gelmişiz. O zaman bundan sonraki bölümde sorumuzu soracağız. Şöyle hemen yukarı doğru çıkalım. Bakalım yukarıda bir şeyler var mı? Yok arkadaşlar. Checkpoint'imiz de geldi. Tamamdır. İlk soru yerimiz geldi. Şuradan hemen şöyle şuraya doğru geçelim. Evet, sorumuz gelsin mi? Bir dakika soruyu soracağım ama şurada itemler var arkadaşlar. Buradan bir şeyler almıştık. Allah. Ne oldu lan? Next. Aa, bölüm geçtim. Durduk yere bölüm geçtim arkadaşlar. Magnet aldım, wings aldık, shelt aldık. Kanatlarım falan oldu. <laughs> Oğlum çok güzel oldum ya. O zaman ilk sorumuzu soralım. Dediğim gibi bu çok soru olmayacak arkadaşlar. Bundan sonraki sorular bildiğiniz zor sorular olacak. Bilmeceler falan olacak. Şimdiki sorumuz karneniz nasıl? He, karne aldınız yazmıyoruz. He. Yorumlara yazın arkadaşlar. Takdir mi aldınız, teşekkür mü aldınız? Ben de bileyim ya. Babi Oyuncağı'nın takipçileri çalışkan mıdır nedir? Onların hepsini öğrenmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, şuradan devam edelim artık. kırkıncı bölüme geldiğimiz zaman artık sorular gelmeye başlayacak arkadaşlar. kırkıncı bölümdeki soru da birazcık zor olacak. Ondan sonraki soru bayağı bir zor olacak. Bakalım hepsini bilebilecek misiniz? Şöyle atlayalım. Hop topçuk topçuk geçtik arkadaşlar. Şimdi oyunu da öğrendiğimiz için artık biraz daha hızlı hızlı gidebiliriz. Jump diyor. Zaten mecbur jump yapacağız buradan. Şuradan top olmama gerek var mı? Bence yok arkadaşlar. Şöyle zıplaya zıplaya geçelim. Hop, ama burada mecburen tırmanmak için bunu almamız lazım. Şuradan da zıplayalım. Hoppa. Şuradan da geçelim. Hoppa. Oğlum şunu deneyecektik ya. Neyse kırk tane toplamışız arkadaşlar. İlla ki onlardan da bir şey yapılıyordur. Onlara da bakacağım birazdan. Şuradan da geçelim. Oo, çok kolay gitmeye başladık ya. Şu anda var ya hemen yirmi dördüncü bölüme geldik. Burada da kare olalım. Çünkü gösteriyor arkadaşlar. Şunların üstünden zıplamamız gerekiyor. Hoppa. Şuradan da zıplayalım. Çok güzel. Şimdi oğlum oradan ne iniyor lan? Minecraft canavarı mı bu? Ona benziyor valla. Şuradan da gidelim. Checkpoint'imizi alalım arkadaşlar. Şimdi buraya tırmanmak istiyorum. Tırmanmak için ikiye basalım. Oğlum gittikçe öğrendim lan bu oyunu. Şuradan da zıp... Ana, ana zıplamadı ya. Hiç komik değil. Böyle kaldım. Niye zıplamadı lan oradan? Zıplaması gerekiyordu arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Tam üstüne mi atlamadım? Ne yaptım? Şöyle üstüne atlayalım. Hoppa bakayım. Evet şimdi zıpladı. Tamam süper arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Oğlum ne oluyor ya? Değişik değişik şeyler çıkmaya başladı buralarda. He, şurada lazerler varmış. Onlara değmememiz lazım. Şuradan da aşağı inelim arkadaşlar. Şurada bir tane daha zıplama yeri var. Oğlum buradan da kare atlayayım bari. Hoppa buradan da atlayalım. Tamamdır. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle geçelim geçelim. Lazerlerimiz geldi. Hop, şuradan geçemeyeceğiz tabii ki. Tamam bu taraftan dolanalım arkadaşlar. Şuradan da topçuk mu olmamız lazım sanırım. Hop gidiyorum. Hoppa geldim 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 geldim. Birazcık hızlanmam lazım ya. Vallahi var ya yavaş gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Hemen kare olduk. Duvara yapıştım. Kare olduğumuz zaman da istediğimiz gibi atlayamıyoruz arkadaşlar. Hemen kısa yerden atlamamız lazım. Şurada çekicimiz var. Tamam çekicimiz düşsün. Hop, oğlum aşağı doğru kayıyordum. Hemen çıkalım şuradan arkadaşlar. Hoppa buradan da aldık. otuzuncu yerimizi de geçtik. Süper gidiyoruz. Tamamdır. Bunu da alalım arkadaşlar. Şimdi buradan düzeldik. Yukarı doğru çıkalım. Oğlum buraya neler koymuşlar lan. Gittikçe değişmeye başladı. Hamburger mi? Oğlum hamburger yapmayın ya. Bak şimdi durduk yere canım isteyecek. Şuradan atlayalım. Hop burada atlayalım. Aşağı düşmeyeyim arkadaşlar. Hepsinden de birer kere ısırmışlar. Kim ısırdı ki acaba? Şuradan da atlayalım. Çok güzel. Şimdi bir kam kara ol diyor. Tamam kara olalım arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Hop öbür tarafa. Çok güzel. otuz üç oldu. <laughs> Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Şurada ne? Anam topçuk geliyor. Topçuğun önünden geçmemiz lazım. Önünden geçmemiz lazım. Hiç burada düşmek istemiyorum. Kare olarak devam edeceğiz. Tamamdır. Hiç sorun yok arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Buralara geçerken de ben bir sonraki soruyu düşüneyim arkadaşlar. Şu anda otuz dördüncü bölümdeyiz. beş bölüm kaldı. Acaba ne sorsam ki? Zor bir soru sormam lazım. Şuradan topçuk olarak ilerleyeyim. Düşünüyorum düşünüyorum. Aklıma geliyor mu soru? Bakayım bir gelmiyor. Hiç soru gelmiyor lan. Aa bu neymiş böyle? Hop soru wrong diyor. Ha, ters tarafa geldin diyor. Ne olacak ki? Soldan gideriz arkadaşlar. Şuradan da atlayalım. Tamamdır. Oğlum soru gelmiyor. Aklıma soru gelmiyor ya. Zor bir soru sormam lazım size. Şuradan da çıkalım. Hiç sorun yok. Hop geldik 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 arkadaşlar. Buradan kare mi olsaydık? Bence topçuk olarak çıkabiliriz. Yok çıkamayız arkadaşlar. Kare olmam lazım. Şöyle de zıplayalım. Aha otuz yedi olduk. Hemen sağ taraftan düzgün bir şekilde gidelim. Bıçak koymuşlar buraya. Buraya niye bıçak koydunuz oğlum ya? Hiç acımıyor musunuz? Şuradan da gidelim. Sağdan mı gitsem arkadaşlar? Bence sağdan gideyim. Soldan gitseydim tehlikeli olabilirdi. Şuradan da otuz yediye geldik. Aa topçuk olacağım. Şimdi buradan bayağı yüksekmiş. Abi kaydırak ne güzel yapmışlar buraya.
Vallahi bayağı güzel yapmışlar. Daha hala gidiyorum arkadaşlar. Hop burada da kayalım. Mükemmel mükemmel. Şimdi şöyle tırmanabiliriz. Tamamdır. Şuraya bir şeyler koymuşlar da dönmüyor lazerler. Neden dönmüyorsa. Şuradan da atlayalım. Aha vallahi soru kısmına geldik arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi aklıma geldi soru. Hemen geçip güzel bir tane bilmece soracağım bu sefer. Tamamdır. Mükemmel olduk. Hemen topçuk alalım. Şöyle yüzüm yüzümü ayarlayabilir miyim? Yüzüm yüzüm geçsin. Oğlum yüzsüz kaldım. Şöyle sağa birazcık daha sağa birazcık sola.
Ha tamam. So, so, tamam tamam.
E, oh be sonunda düz olarak durdum. Sorumuz gelsin. Yer altında yuvası var, fırça gibi dikeni var. Bilin bakalım bu nedir? Bu bilmecemiz bayağı kolaydı arkadaşlar. Bunu yorumlara yazın. Bir sonraki soruda daha zor olacak. Devam edelim. Topçuk geliyor. Topçuktan da geçtik. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan düşmeyeyim. Allah lavlar varmış aşağıda. Tamam birazcık yavaş gitmem lazım herhalde. Hop şuradan da geçelim. Çok güzel. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Şimdi tamam. Şurada lazerler var. Lazerlerin üstünden güzel güzel atlayalım arkadaşlar. Şuradan kara olmamız lazım herhalde. Pardon yan oğlum kara olacaktım. Yanlış girdim ya. Tamam sorun yok arkadaşlar. Hemen şöyle kara olalım. Hoppa buradan da geçelim. Bu saatten sonra oyunu öğrendik arkadaşlar. Bizi kimse durduramaz. Onun için bayağı bir hızlı gitmeye çalışacağım. Şöyle atlayalım var ya. Durmak yok. Hızlı hızlı gideceğiz. Şuradan tamam oğlum ne kadar çok kara geçtim ben ya. Tamam alalım arkadaşlar. Hemen ikiye basalım. Hop şuradan da geçelim. İkiye bastım basamadım. Bir daha bastım arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Güya hızlı gidecektik ya. Sabahtan beri ölüp duruyoruz arkadaşlar. Topçuk mu olsam ki? Topçuk oldum gidiyorum. <laughs> Tamam düzelebiliriz. Şunu da alalım. Şunları da yiyelim. Oğlum yüz yirmi tane oldu. Ben onları kullanacaktım da unuttum nerede kullanacağımı. Neyse sorun yok. Sonra kullanırız. Amazing diyor. Oo yarısını bitirdik herhalde. Evet oyunun yarısını bitirdik arkadaşlar. Onun için azıcık daha hızlanalım. <laughs> Oğlum şu zıplama yerlerine bayılıyorum ya. Yalnız size bir şey söyleyeyim. Ben slime'ları çok sevmiyorum arkadaşlar. Böyle vıcık vıcık oluyor ya. Bir tuhaf oluyorum böyle dokunduğum zaman. Iı, neyse hiç onlara karıştırmayayım. Şu anda çünkü slime olarak devam ediyorum. Topçuk oldu. Şuradan da geçelim. Hop şunu da alalım. Tamam arkadaşlar buradan hiç durmadan geçebiliriz sanırım. Bence geçeriz. Evet. Şuradan da zıplayalım. Hoppa duralım. Bir daha zıplayalım. Şimdi nereye geldik? kırk dokuzuncu bölüme geldik. Mükemmel. Yeni sorumuz daha zor olacak. Bıçak kesti beni. Hiç dikkat etmiyoruz bıçağa. Hiç dikkat etmiyoruz. Şöyle beklememiz lazım. Bekleyelim bekleyelim. Bıçakçım yukarı doğru çıktığı zaman artık geçebiliriz. Şuradan kara olalım. Tamam arkadaşlar. Hemen şu kuyunun içinden geçelim. Hop nereye çıktık? Bakayım bir lazerli alanlara çıktık. Yaklaştıkça çok merak ediyorum. Acaba sonunda ne var arkadaşlar? Sonuna güzel bir şey koymuşlardı inşallah. Şuradan da geçelim. Geçi bu dünya bir diyor. Büyük ihtimal sonunda da dünya iki falan vardır. Oralarda sonra geçeceğiz. Ben buradan aşağı yuvarlanabilirim. Şöyle yuvarlanalım. Tamam. Topçuk olarak gidelim mi? Bence gidelim arkadaşlar. Sorun yok. Ama burada kara olmamız lazım. Hemen şuradan da girelim. Allah'ım ne kadar uzun yapmışlar burayı ya böyle. Tamam şuradan da girelim. Labirent falan yok inşallah. Tamam yok. Buradan da geçelim. Hoppa. Aldık. elli üçüncü bölüme geldik. Zıpla zıpla. Şuradan da zıpla. Tamam. Şimdi top olarak aşağı doğru atlayalım. Hoppa. Geliyorum geliyorum geliyorum. O ne lan? Oğlum ya ne koymuşlar yine buraya? Arkadaşlar bu pırtlar niye koyuyoruz buraya ya? Ben bunları nasıl basacağım şimdi? Anam ayağım bulaştı. Vallahi ayağım bulaştı. Şöyle zıplayalım gidelim zıplayalım gidelim. Hemen geçmek istiyorum. Kusacağım ya. Bunlar niye böyle yapmışlar ki? Şuradan da atlayalım arkadaşlar kareden. Şöyle geçelim. Allah buraya bir tane Minecraft kafası koymuşlar. Şimdi karşıya geçelim. En sevdiğim şey de bunlar oldu ya şu anda var ya. Hemen basıp zıplıyoruz ya. Efsane oluyor. Gel bakalım yapışkan slime'ım. Seninle çıkmak istiyorum. Şöyle çıkalım çıkalım arkadaşlar. Aa burada zıplama yerleri varmış. Oğlum kaç tane var burada? Hop hop. Şuradan da zıplayayım. Aha Çok güzel oldu bu. Keşke oyunun sonuna kadar böyle gitseydik ya. Çok eğlendim arkadaşlar. Vallahi bu sefer iyi eğlendim. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Şurada spinimiz varmış. Aa, benim döndürme hakkım var herhalde. Tamam, döndürelim bakalım ne çıkacak. Ee, bir tane magnet geldi ama zaten onlardan kullanmıştım. Gerek yok arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Magneti ne yapacağım ben ya? Şuradan bıçağın altından geçelim. Topçuk olalım, hemen şuradan geçelim. Şu anda elli dokuzuncu bölüme geçtik. Aa, bir bölüm sonra soru soracağım. Abi ne çabuk geldik soru sormaya. Tamam, şunu da alalım arkadaşlar. Öbür bölümde soru soruyorum. Şuradan herhalde büyük ihtimal. Aa, buradaymış, tamamdır. Hemen şunu alalım ve altmışıncı bölüme geldik. Şöyle topçuk olayım. Bir saniye arkadaşlar, topçuk olup sormak istiyorum. Top alayım. Şöyle dönelim dönelim dönelim. Aa, bu sefer düzgün döndüm. Tamamdır. Gelsin sorumuz. Bunun cevabını çok merak ediyorum. Gerçekten çok ilginç. Resimdeki kadın sağa mı dönüyor, sola mı dönüyor? Yorumlara yazın. Hmm, bence sağa doğru dönüyor. Süper. Bunu da sorduğumuza göre artık bölümleri bitirmek istiyorum. Daha da hızlanmamız lazım. Fıtı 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 fıtı. Hop, şurayı da alalım. Ondan sonra şuradan da zıplayalım. Gördüğünüz gibi yetmiş beşinci bölüme geldik. Kaç bölüm kaldı? Herhalde arkadaşlar bir on bölüm falan kaldı. Bitirebileceğiz mi? Hemen gidelim bitirelim. Oğlum dur, kara olacaktım. Bir saniye, yanlış yerden zıpladık. Şöyle zıplayalım hemen arkadaşlar. Şöyle kara olalım. Aşağı atlayalım. Tamamdır. Şimdi buradan topçuk olalım. Hızlı bir şekilde gidelim. Oğlum bitmiyor bölümler ya. Ne kadar uzun yapmışlar. Oğlum dur lan. Anam anam düşeceğim düşeceğim. Dur lan, bowling topu gibi gidiyorum şu anda, yan yan gidiyorum. <laughs> Tamam, en azından checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Şimdi kara olabiliriz. Şöyle atlayalım. Hop, şurada gelmesin üstümüze. Tamamdır. yetmiş sekizinci bölüme de geldik. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Çok güzel. Üstünden geçemiyorduk. Alttan geçelim. Şuradan da alttan geçelim. Hop. Şimdi top olmamız gerekiyor. Arkadaş top olmadığımız sürece geçemiyoruz buradan ya. Hop. Şuradan da geçelim. Çok iyi gidiyoruz. Şu anda çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan iki olacaktık herhalde. Tamam, geçelim. Unuttum. Vallahi var ya, o kadar hızlı gidiyorum ki. Şu anda her şeyi unuttum. Şuradan da geçelim. Topçuk var. Dikkat etmemiz lazım topçuğa. Geç bakalım. Sola doğru geç. Geçti. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Şöyle üst tarafa tırmanalım. Oğlum bitiremedik. Vallahi bitiremedik. Bir oyunu bitiremedik ya. Ay yoruldum. Yoruldum. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. Çok az kaldı herhalde. Sonunu gördük mü? Vallahi sonunu gördüm arkadaşlar oyunun. Şöyle topçuk olarak gidebiliriz ama burada çekiçler var. Dikkat edelim çekiçlere. Allah, düşmek düşmek istemiyorum. Tamamdır. Geldik geldik. Allah'ım kara olacaktık ya. Tamam, kara olalım. Bitirdik mi? Bakayım, bitirdik arkadaşlar. Topçuk olalım. Gidelim gidelim. Geliyoruz geliyoruz ve oh be, dünya biri bitirdim. Ama ben oynarken bayağı eğlendim arkadaşlar. Soruları cevaplamayı unutmayın. Gördüğünüz gibi diğer dünyalarda var. Onlar da oynarız. Yeter ki siz yorumlar kısmına yazın. Abi dünya iki oynayın deyin. Dünya iki oynarım. üç oynayın deyin. üç oynarım. Ben oyunu beğendim. Siz de beğendiyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.